Bursa İnşaat ve Dekorasyon Fuarı'nın dördüncü günündeyiz sevgili takipçilerimiz ve röportajlarımız devam ediyor. Şimdi yanımızda Decostar Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Osmangazi İlçe Yöneticisi Hüseyin Kul var. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Merhabalar, çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. İlk olarak firmanızla başlayalım. Bize firmanızı kısaca tanıtır mısınız?
Firmamız Decostar, e, yalıtım ve yapı kimyasalları, e, boya ve dış cephe dekoratif ürünler üreten, Gürsu Organize Sanayi Bölgesi'nde fabrikası olan, son on yıldır Bursa'da ve çevre illerde hizmet veren e, üretici bir firmayız.
Peki ürünlerinizle ilgili de detaylı bilgi alabilir miyiz?
İşte e, az önce de bahsettiğim gibi dört ana başlıkta imalatımız var. Bunların e, büyük bir bölümü inşaatların dış cephesiyle alakalı. Ama yapı kimyasalları kısmında da işte temelden başlayarak e, çatıya kadar, boyada da iç ve dış cephe boyaları hepsi mevcut. E, genel anlamda büyük bir ürün gamına sahibiz.
Ar-Ge çalışması da yapıyorsunuz firmanız olarak.
Evet, Bursa'da çok yapılmayan bir şey. E, üç tane kimya mühendisimiz var, laboratuvarımız var. E, burada e, işte boyalarla ilgili daha farklı teknik boyalar ve yapı kimyasalları anlamında Ar-Ge'ler yapıyoruz. Yani hatta geçen sene başlamıştık tanıtmaya, bu sene de var. Yani sekiz dokuz tane çok güzel yeni ürün ürettik. Ee, bu şekilde devam ediyor Ar-Ge'miz.
Fuarın da dördüncü günündeyiz artık, sonuna doğru yaklaştık. Şu ana kadarki zamanı nasıl değerlendirirsiniz, nasıl buldunuz fuarı?
Bizim fuar tabii beklentiyle alakalı. Biz biraz daha prestij açısından katılıyoruz fuara. Yoksa hani çok farklı bir beklentimiz yok. Ama Bursa'daki fuarları biraz daha e, çalışılması gerektiğini düşünüyorum. TÜYAP ve B T S olarak. Yani daha etkin hale getirilebilir.
Çok teşekkür ediyorum ben konuğumuz olduğunuz için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili takipçilerimiz, sohbetimizi burada noktalıyoruz, röportajlarımıza devam edeceğiz.